Mobile Store Simulator. Hepiniz zaten konuyu biliyorsunuz. O zaman direktmen hemen işlere koyalım kardeşim. Mobile Store Simulator'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Siz zaten biliyorsunuz konuyu. O yüzden hiç uzatmadan direktmen mevzuya giriş yapıyorum zıbam diye. Şuradan yes alright diyerek girişimizi yapalım abi. Yeni bir güne uyandık. Etraftan böyle uğultular gelebilir. Uuu falan böyle garip grup sesler gelebilir. Yani gelebilir kardeşim. Kapıyı kapat, kapıyı aç. Şöyle bir yudum kahvemden içeyim. Kahve içmeden kendime gelemem hiçbir zaman. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Haydi. Şimdi dükkana gidelim. Dükkanı açalım. Dükkana gidelim. Dükkanı açalım. Dükkanı. Abla dükkanı açıyorum. Bir sürü güzel. Oğlum bir dakika ya. Oyuna yeni bir özellik mi geldi? Ben burayı en son dizmemiştim. Ben ne zaman gidip gelsem burası fulleniyor kardeş. Burası da öyle. Allah Allah. Enteresan bir durum ya. Open. Ya da ben yaptığımı mı unutuyorum acaba? Yani ben burada yani full olması enteresan. Enteresan. Buna dikkat edeceğim. Bir dahakine dikkat edeceğim buna. Sanki ben dükkanı kapatıp açınca işte bereket bereket, anladın mı? Bereketli dükkan. Sen bir şey koymuyorsun, kendi kendine oradan mallar türüyor, anladın mı yani? Hadi lan siz de gelin bir şeyler alın. Dükkanı açtık, boşuna mı açtık sabah sabah? Bak bu girecek içeri. Şimdi kardeşim girsenize içeriye ya. Aha biri girdi. Ay iki kişi girdi. İki müşteri. Ne istiyorsun reisim? Bir iPhone şarj sat. Ne diyor? X12. Ya defol git lan buradan. Sen ne istiyorsun bacım? Bio charger sat. Oğlum işler açıldı maşallah ya. O dayı telefon al be. C1'den kaç almıştım ya? Piyasa değeri 130 almışım ben bunu. Hadi anlaşalım. Hacım 160'a bırakırım. 150, 150, 150'ye bırakırım. Yani defol git lan buradan. 101 dolar mı? Ulan az biraz vicdanlı olsun. Şerefsiz. Ben bu telefonu 130 dolara almışım. 101 dolar diyorsun. Daha dandik telefonu gidip bana 2000 liraya çak. Lan müşteri gitti senin yüzünden. Çık lan buradan. Gelme lan bir daha buraya.
Şerefsiz ya. Müşteri gitti onun yüzünden ya. C1 ya 150. 160'tan. 160 alıyorsan al, almıyorsan saçını başını yolarım senin ha. İşte bu. Görmek istediğimiz müşteri bu. Güle güle kullan ablacığım. Güle güle bak mesajlaş. Şimdi. Hadi lan. Şimdi bir tane telefon gitti. Birkaç tane böyle yan ürün sattım. Geldi bir koca. Bak bana bir şey satmış. Kesin bir şey satacak. Tonor Magnet 6 telefonumu satmak istiyorum. İlgilenir misiniz? Bak Tonor Magnet 6 telefonumu satmak istiyorum. İlgilenir misiniz? Hadi anlaşalım diyorum. Şerefsizi görüyor musun? Sinirlendim ya. 2925 TL istiyor. Ulan aynı telefonu ben 200 liraya satsam çok pahalı. Bunu içeriye sokun. Bunu kırbaçlıya kırbaçlıya bunu gebertin. Buyur abla. Sattım. Şimdi. Evet. Şuraya bak ya. Hep nasıl yapıyorlar bunu ya? Bunlar bunu nasıl yapıyorlar ya? Allah Allah. Müşteri geldi. Bırak. Müşteriyle ilgilen. Sat. Sat. Kahvemden de bir yudum içip. İşler iyi, işler iyi. İşler iyi. Şu yan tarafa alacağım ya. Ne yapacağım ya? Hiçbir şey yapmayacağım anasını. Bunu kullanamıyorum ki daha. Aslında şu yedek parça çok gidiyor. Sat. Gel, gel, gel. Abla içeri gir, telefon al. Yuh. Yuh. Şimdi ben oturayım şurada köşeye çökeyim. Kahvemi yudumlayayım. Belki müşteri gelir. İki tane geldi. İki tane, iki tane, iki tane. Aman. Sat. Abla seninle ilgilenmeyeceğim ya. Sen bana kesin bir şey sokmaya çalışacaksın ya. Defol git ya. Bak seni içeri sokarım, saçını başını yolarım senin ha. Lan sakinleşelim diye o kadar da kahve içiyoruz. Yine delirttiler beni ya. Hayret bir şey arkadaş ya. Şimdi.
Ne oluyor lan? Bız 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 bız. Oğlum bu içeri girecekmiş gibi yapıp böyle bir düz gidiyor ya, beni delirtiyorlar ya. Bizimle alay ediyorlar ya. Oğlum ben burada ekmeğini kazanmaya çalışan gariban bir telefoncu, bir mobil store simulator çalışanıyım ya. Utanmıyor musunuz benimle? Şimdi gel baba. Gel şuraya. Şimdi şuradan tavanın demirleri gözüküyor anasını satayım. Bu nasıl bir dükkan? Bu nasıl bir hayatta kalma mücadelesidir? Merhaba. Samsung aç, defol git. Burası satın alma yeri değil. Burası satma yeri. Satış yeri. Biz satarız. Satış bizim elimizden olur. Siz bize bir şey satamazsınız. Biz size satarız. Hoş geldiniz. S. Ablacığım ben bunu kaç aldım hatırlamıyorum ama 200'e bırakırım. Budur ya. Budur ya. Müşteri budur ya. Güle güle kullan ablacığım. Güle güle mesajlaş. Güle güle kaydır. Bir daha geliyor galiba. Gelmiyor. Evet. Şimdi <clears throat> buyurun. Lan buyurun dedik gitti be. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Ya bak buraya sıçıyorlar mı? Ne yapıyorlar ya? Ben siliyorum, bunlar pisletiyorlar ya. Yeter ya. Ya oğlum sen de yani elimizi şey aldık, sen geldin he. Hoş geldin. Hocam 200'de bırakırım ya. Hocam 72 dolara git, ananın eteğinin altında çekirdek çıktı. Siktir git buradan. Nokia C1. Ablacım 160 dolar. Ablacım sen de siktir git. Hoş geldiniz. Hemen şarj aleti satalım. Bu da şarj aleti istiyor. Bio charger sat. Sen ne istiyorsun bacım? Bu da Bio charger istiyor. Sat. Buyurun hoş geldiniz. Ne var? Yok. Hemen satalım. Sat. Buyurun hoş geldiniz efendim. İkisi aynı anda inşallah girer içeriye. Sen de gir. Gir bacım. Girmezsen girme lan. Kaşar. Ne istiyorsun abla? Netten Charger sat. Güle güle kullan. Dayı sen ne istiyorsun? Bio AirPod sat. Gel bakayım. Tamam oğlum beni itikleme. Bak bu kesin bana bir şey satacak ya. Defol git ya. İlgilenmiyorum. Siktir git lan buradan. Sat.
Kahvemden bir yudum daha alayım. Benim sakinleşmem lazım. Çok gerginim ya. Hadi lo. Gelin lo. Şimdi gir içeriye. Ablacım sen de gir. İkiniz de telefon alırsanız var ya lan be. Ablacım 200 dolar ya. Yani 200'e bırakırım. Al git. Abla siktir git buradan ya. 57 dolar diyor ya. Sat. 57 dolar ne lan? Ben onu 150'ye almışım zaten ya. Gerizekalı 100 dolar şeyden gel lan buraya. Minik kaşar buraya gel. Sen bir daha buraya gelirsin. Seni içeri depoya ben bir sokayım. Orada bir kıstırayım seni de. Nete Charger sat. Nete Charger. Bunu da sat. Şimdi ticaretin altın kuralı kardeşim. Satmak. Lock Charger. Satın almak istiyorum. Sattım gitti. Ya bayağı bir satış yaptık bugün kardeşim. Bu yan ürünler, bu neydi lan bunun adı? İşte bu şarj aleti, marj aleti falan var ya, bunlardan bayağı bir gitti. Çok bayağı bir gidiyor. En çok dükkanda satılan şeyler, malzemeler zaten bunlar. İki tane de telefon sattık. Bu da güzel, başarılı. Hoş geldiniz. Eğer teklif edersen satarım. 592 dolar teklif edersen satar mısın bana? Gerçekten bunu yapar mısın bana? Satar mısın bana? Bak senin o saçından şöyle bir kavrarım. Şu camlardaki lekeleri görüyor musun? Onları böyle sabunlamadan silerim böyle, tamam mı? Şimdi çık dışarıya. Çık dışarıya, şamar yersin ha, çık dışarıya. Benim 200 dolara sattığım mala çok deyip 50 dolara almaya çalışıyorlar. 50 dolarlık malı bana 500 dolara satmaya çalışıyorlar. El insaf, el insaf ya. Biraz vicdan yap. Namussuzlar ya. Gelme lan bir daha buraya şerefsiz. Şurayı al da şuraları sil ya. Şurayı da sil. Sil lan. Oluyor kardeşim. Gel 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 gel. Tipinden hiç hoşlanmadım ama gel. Sat. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun.
Hoş geldin bayan. Bir şarjör satarım tabii ki. Neden satmayayım? Ne oldu lan şimdi? Kara gitti. Dan dan dan. Kara gitti. Dan dan dan. Kara gitti. Müşteri geldi. Telefon satın alacak büyük ihtimalle. Nokia C1. Hocam yani 160 dolar alıyorsan al. Siktir git 62 dolara. Ananın eteğinde çigrek çitle. Sen de siktir git. Senden de bir şey almak istemiyorum. Nokia C1. Hocam 160 dolar alıyorsan al. Hayır, bu bedeli ödeyecek maddi imkanım yok. Teşekkür ederim. Ya bu bedeli ödeyecek imkanı yoksa karşımıza çıkmayacaksınız. Siktir git. Çıkan dışarı. Lan saçını tutarım, vura vura çıkarırım seni ha. Sat. Şimdi ya oğlum adam burada alışveriş burada gerçekleşiyor. Adam burada, burası pisleniyor. Ya burada ne oluyor arkadaş, ben anlamadım ya. Bilo charger sat. Hadi lan. Müşteri gelsin ya, daha çok. Daha çok müşteri, daha çok para. Para, daha çok para. <laughs> Ulan ya. Hadi lan. Semt teknoloji. Oğlum semtin kalbiyiz lan biz. Beyniyiz lan biz. Aa ben zıplayabiliyormuşum lan. Aa. Aa. Ben zıplayabiliyormuşum lan. Zıp zıp. Siz de basayım kaçayım mı lan? Tan tan. Kaç amına. Kaç amına. Ulan müşteri gelmiş. Oyun oynayacağız diye müşteri gelmiş. Oyun oynamayın lan, müşterilerle ilgilenin. Burası full ha. Vallahi bak. Burası full doluydu. Yarısından çoğu gitti yani. Yani ya şurası nasıl pislenebilir arkadaş? Şu köşe ne oluyor da pisleniyor anlamıyorum ya. Abla bir dakika ya. Telefonu alacak lan bu karı. Dur. S. Ablam 190 dolar be. Ne yazık ki bu fiyat beklentilerime uymuyor. Anana selam söyle. Tamam mı? Anana selam söyle. Hocam 190 479 mu? Bendeki aynı telefon 479 dolara satıyor. Benden 190 dolara almıyorlar. Fazla diyorlar. Kendileri 479 dolar diyorlar. Bunu içeri depoya alın.
Gerisini bana bırakın. Gir içeriye. Müşteri kaçtı senin yüzünden. Üçkağıtçı piş. İki kişi aynı anda girecek galiba. Lan ikisi de girmedi be. İkisi de aynı anda dükkana giriş yapar diye bekledim ama girmedi yani ikisi de. Semt Teknoloj. Abla yani dalga mı geçiyorsunuz benimle? Duygularımla mı oynamaya çalışıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz ben anlamadım ya. Ne oluyor ya? Ne oluyor ya? <laughs> Ne oluyor ya? Ne oluyor? Ne olay ne? Olayınız nedir ya sizin ya? Ne oluyor ya? Alışveriş yapın ya. Para kazanalım ya. Motorcu! Motorunuz! Oo, işler açıldı maşallah. Sat. Nokia C1. Hocam 160 dolar. Eyvallah. Bir telefon daha gitti. Çok güzel. Harika. Mükemmel. Sat. Sat lan. İşler açıldı açıldı. İşler açıldı. İşler açıldı maşallah. Çok güzel. Çok güzel işler açıldı. Buna da şarj aleti, video şarjör satın almak istiyorum. Sattım gitti. Kahvemizden bir yudum alalım. Bak şimdi. Saat bir 5 dakika içinde burası bir müşteri trafiği olur. <laughs> Ya olmazsa da ne yapalım yani, olmazsa olmamıştır. Yani bu saatten sonra gelen müşteriye de bir şey demiyorum. Kardeşim dükkanı kapatıyorum. Dükkanı kapatıyorum ve videoyu burada sonlandırıyorum. Dükkanı kapatıp biraz dinleneceğim. Ticaretimize kaldığımız yerden tabii ki devam edeceğiz. Ama bugün bu kadar paydos kardeşim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.